Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Nova üç oynayacağız. Yani tanıtımını yapacağım. Ben de daha yeniyim yani oyunda. Bugün yüklendi, bugün başladım. Gerçekten güzel bir oyun. Size göstermeden önce birkaç kere oynadım. Şöyle başlayalım.
Death should have marked its minions' demise, but after four years of intensive fighting, the Nova rebels still struggle to
Evet, şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi savaş oyunu. Şu kırmızıları vurmaya çalışıyoruz. Geç abi oraları. Headshot. Evet. Güzel bir headshot çektik adama. Şöyle yapalım. Şurada bir tane olacaktı. O da gitti. Bizim adam. Şöyle gidelim. Evet, vurduk adamı. Şuradan aşağı atladı bir tane adam. Bu video kısa olacak. İlk bölüm kısa olacak ama sonraki bölümleri uzatacağım. Öldürdük adamı. Abi adamlar buraya türe üremiş bildiğin ya. Oha! Bunlar ne? Ben de bunları ilk kez görüyorum. Bir tane kestik. Abi bunlar ne? Kaç abi ya. Kaç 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 kaç. Şuranın arkasına kaç. Abi bu nedir, gözünü seveyim ya. Uf. Aldık adamı. Bu ne? Ha. Heykeli bir an adam zannettim. Aldık adamı. Şurada da bir tane var. Öleceğiz. Hayır ölme. Şuraya bir tane bomba sallayalım.
Ne ölmüyor be? Nasıl ölmüyor bu? Ha, öldü sonunda. Şuraya gidiyoruz, evet. İçeri giriyoruz. Evet. Yükleniyor. Hadi. Tamam. Şuraya girelim. Geliyoruz mu? Ne yapıyoruz? Neyi bekliyoruz biz? Ha, şuraya biz gideceğiz herhalde. Ne yaptım ben ha? Evet, açıyoruz. Of, açtık, daldık içeri. Tek attık adama be. Şu adam bizden değil mi? Tamam. Çekelim beyler, bomba sallayacağım. Of. Oradaki adam bitti. Sal oraya bir bomba, hadi hadi hadi. Uf. Gitti oradakiler be. Şuraya da sallasak mı acaba? Salla salla salla, acıma acıma acıma. Oğlum herkesi bombayla öldürmek keyfi. Lan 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 lan. Adamın arkasındayız, adam bizi fark etmedi bile. Evet beyler, aldım başka adam. Şuradan mı? Geçilmiyor. Her neyse arkadaşlar, oyunu burada durdurup videoyu da burada bitiriyorum. Ee, Nova üçün devamını gelmesini istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.